Bugün konumuz güncelleme videosuyla alakalı olacak. Aynı şekilde sizlerle birlikte bugün 1.5.1 güncellemesi hakkında konuşacağız ve biliyorsunuz ki adım adım 1.5.1 güncellemesine yaklaşmış durumdayız. Aynı şekilde sizlere bilmeniz gerekenleri anlatacağım. Arkadaşlar sizlere yapmış olduğumuz skin kaplamasını göstermek istiyorum ve eğer bu skin kaplamasını indirmek istiyorsanız aşağıya uygulamanın linkini bırakıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir uygulama yaptım. Aynı şekilde hem kendi skinlerimi hem de izin almış olduğum skinleri bu sayfada yayınlıyorum. Aynı şekilde bununla birlikte bu skin kaplamalarını da haftaya uygulamaya yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü haftadan haftaya topluca skinleri yayınladığım için böyle daha kolay oluyor. Aynı şekilde eğer uygulamayı indirmek istiyorsanız da linki aşağıda. İsterseniz videomuza geçelim sizlerle birlikte. Güncelleme konumuza gelecek olursak da biliyorsunuz ki hemen hemen 1.5.1 güncellemesinin tarihine yaklaşmış durumdayız. Yani sizlere şunu söyleyebilirim ki tam tamına 43 gün oldu güncellemenin gelmeme süreci. Aynı şekilde 1.5.0 geçti. Yani 1.5.0 tamı tamına 42 gün sonunda geldi. Yani şunu söyleyebilirim ki muhtemelen 1.5.1 50 günü geçmeyecek. Yani şu an 26'sındayız. Ben 25 ila 29 arasında geleceğini sizlere söylemiştim. Yani eğer bu hafta güncelleme gelmezse cidden artık aksayacaktır güncellemeler. Yani 50 günü bulması, hatta 10 gün daha eklersek 60 gün, bu da 2 ay ediyor. 2 ay bir güncelleme gelmemesi bence biraz tuhafıma gidiyor benim. Yani sizlere şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, bu tarz popüler bir oyunun güncellemelerinin biraz daha geç olması. Çünkü herkesin istediği bir güncelleme var. Yeni yollar olsun, yeni otobüsler olsun, yeni modifiye seçenekleri ve birçok özellikler. Yani bu bir mobil oyun. Aynı şekilde bunu yapımcılar da söylüyor zaten bizlere. Birçok cihaz kaldırmıyor. Yani sebebini şöyle söyleyebilirim ki evet, oyuna getirmesi gereken birçok özellik var. Bu özelliklerden de yeni yollar ve yeni haritalar. Yani şunu söyleyebilirim ki öncelikli olarak bu oyun otobüs ve terminallere yönelmiş durumda. Yani bu da demek oluyor ki yeni yollar yavaş da olsa oyuna eklenecektir. Yani bu oyun büyük bir değişime gidebilir veya bu oyunun ikinci bir sürümü çıkabilir. Altını çizeyim sizlere. Aynı şekilde kar modu vesaire, bunların hepsini bundan bekliyoruz ama ben ikinci sürümde çıkacağını umuyorum. Belki de arkadaşlar ikinci sürümün uğraşına başlamışlardır diyebilirim. Yani şu demek oluyor ki aslında şu an her şey olabilir. Hemen hemen her şey olabilir. Belki ben bu videoyu çektikten bir saat sonra aynı şekilde oyuna 1.5.1 güncellemesi eklenecektir. Ama sizlere şunu söyleyebilirim ki evet, güncellemenin gelme tarihi hemen hemen yakın. Yani eğer 50 günü bulmazsa şayet 25 ila 29'unda oyuna ekleneceğini ben düşünüyorum açıkçası. Biliyorsunuz ki 1.5.0 pazar akşamı geldi. Yani bu güncellemede pazar akşamı gelirse cidden muhteşem olur. Ya da pazartesi akşamı ne zaman gelirse artık bilmiyoruz ama 25 ila 29'unu ben tahmini olarak altını çizerek buraya yazıyorum. Bununla birlikte yeni yolları hepimiz bekliyoruz biliyorsunuz ki. Belki yeni yollar bu sürümde gelmez, ikinci sürümde gelebilir. Çünkü ikinci sürümün çıkma oranı çok yüksek. Biliyorsunuz ki bu oyun şu anlık hem düşük cihazlara hem de yüksek performanslı cihazlara yönelmiş durumda. Yani demek oluyor ki bu oyundan çok da fazla güncelleme umudu beklemeyeceğiz. İkinci sürüm peki nasıl olabilir? Bence biraz daha yüksek hacimde olabilir. PUBG oyununu düşünün, biliyorsunuz ki kaldırmayan cihazlara PUBG Lite çıktı. Aynı şekilde Otobüs Simulator Ultimate 2'de nasıl diyeyim size, PUBG varsayarsak bu sürümü de PUBG Lite sayabiliriz. Yani demek oluyor ki Otobüs Simulator Ultimate, Otobüs Simulator Ultimate Lite gibi düşünebiliriz. Aynı şekilde yeni yolları hepimiz bekliyoruz. Çünkü oyunda en eksik olan özelliklerden biri de yeni yollar. Otobüs modifiyesini falan geçtim. Herkesin beklediği özellik yeni yollar. Çünkü hemen hemen neredeyse Türkiye'nin her haritasında yeni yolculuk yapmış oluyorum. Yani Türkiye'nin bütün yollarını gezmiş durumdayım ki farklı bir yol göremedim ben bu oyunda. Açıkçası gelmesini istediğimiz yollar nedir? Örnek veriyorum ki otobanların renginin biraz daha değişmesi, asfaltın Mat bir görünüme kavuşması ve şeritlerin biraz daha canlı olması. Bununla birlikte tabelaların çoğaltılması, radar vesaire bu tarz sistemler oyuna eklenirse cidden muhteşem olabilir. Hatta bunun yerine oyundaki otobüslerden kısabilirler. Örnek veriyorum ki oyunda birçok ucuz otobüs var. Yani ben bu otobüslerin kısılmasını isterim açıkçası. Yani bunlar iptal edilirse yerine megabyte düşürüp farklı farklı özellikler getirirse cidden muhteşem olabilir. Veya arkadaşlar oyunda biliyorsunuz ki internette oynayabiliyorsunuz. Yani multiplayer sistemini internet aracılığıyla oynayabiliyorsunuz. Bununla birlikte internetten indirmeler olsa mesela muhteşem olur. Hem oyunun megabaytı sizin cihazınıza göre olmuş olur. Yani sizler istediğiniz gibi nasıl diyeyim sizlere oyunda kendi megabayt veya performansınıza göre istediğiniz özelliği indirebileceksiniz ve oynayabildiğiniz kadar oynayabileceksiniz ki bence bu da güzel olabilir. Bir takipçim şöyle bir yorum yapmış. Oyun sadece otobüs ve terminallere yönelik bir oyun. Aynı şekilde yeni yollar cidden hepimiz bekliyoruz. Ama sebebi şudur ki tabii ki de takipçi kaybetmemek ve yeni yollara ve yeni özellikleri bekleyebilmemiz için biraz da zaman var. Açıkçası 1.5.1 gelirse ne bekliyoruz? Açıkçası ben şu an bir otobüs bekliyorum. Çünkü cidden uzun bir zaman oldu. 1.5.0'da 42 gün sürdü. Bununla birlikte ne geldi oyuna sadece? Korna seçenekleri ve üzerine çalışılmış iki tane yeni terminal. 1.5.1'de ne gelebilir? Yine yeni terminalleri bekliyoruz açıkçası. Bunlar özellikle olarak Çanakkale'yi ben açıkçası biraz daha yakın buluyorum. Çünkü geçtiğimiz gün 18 Mart'tı biliyorsunuz ki. Bununla birlikte Çanakkale'ye yönelik bir güncelleme gelebilir. Şimdiden altını çizeyim sizlere. Aynı şekilde bugünkü seferimiz Eskişehir Ankara'ydı. Görmüş olduğunuz gibi tamamıyla yapılar vesaire hepsi muhteşem. Oyunu hiçbir şekilde kötüleme gibi bir yanımız yok. Arkadaşlar aksine hep ben bu oyunu savunmuştum ve görmüş olduğunuz gibi zaten hedefimiz bu oyun üzerine videolar çekmek ve bu oyun sayesinde nasıl diyeyim sizlere abone arttırmak. Yani şunu söyleyebilirim ki sizlere, bizler sadece bu oyuna gelmesini istediğimiz özellikleri bu videoda yayınlıyoruz. Umarım yapımcılar videomuzu izliyordur ve bizlere kulak verirler. Çünkü cidden bu özelliklerin oyuna eklenmesini istiyoruz. Arkadaşlar evet, oyunun ikinci sürümü çıkabilir mi veya çıkmayabilir mi? Hepsi tamamıyla bu oyuna kalmış ama bakarsak ki ben çıkmasını yakın buluyorum. Çünkü birçok cihazda bu sorun yaşanıyor. Aynı şekilde beyaz ekran sorunu, siyah ekran sorunu cidden artık birçok cihazda mevcut durumda. Hatta yorumlarda yazıyorsunuz. Ben de cidden ne cevap vereceğimi bilmiyorum. Çünkü bu tarz bir şey yaşamadım. Genellikle bu tarz özellikler düşük cihazlı ekranlarda oluyor. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla sizler ön belleği silin ve oyunu son yüklenenlerden çıkın. Ardından tekrar girdiğiniz zaman muhtemelen düzelecektir. Beyaz ekranla ilgili sorun çözümünü bilen arkadaşlarım varsa lütfen yorumlarda yazmayı unutmasınlar diyorum. Aynı şekilde böyle paylaşım yaparak da büyümeye devam edeceğiz sizlerle birlikte. Evet, hedefimiz şu anlık 5000 abone ve 5000 abone olduğumuz zaman da güzel bir multiplayer çekilişini sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Bununla birlikte gerçekleştireceğimiz çekilişte toplam 3 kişiye multiplayer hediye edeceğim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Hedefimiz şu anlık 5000 abone. Hemen hemen 4500 aboneye yaklaştık. Sizlerle birlikte 5000 abone hatta 10.000 aboneye kadar ilerlemeye devam edeceğiz. Evet, bugünkü seferimiz bu kadardı. Yani şunu söyleyebilirim ki Ankara Açlı Otogarı tekrardan oyuna yeni bir otogar olarak eklenebilir. Şimdiden altını çizeyim sizlere. Bununla birlikte arkadaşlar biliyorsunuz ki şu anlık bayağı dar bir otogar. Yani güncellenirse cidden biraz daha gerçeğine yakın olarak bekliyoruz. Aynı şekilde bugünlük seferimiz de bu kadar. Video beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşmek dileğiyle.
Yeah. Oh.
Yeah.